Allah Allah, Celil Cebbar, Mu'in Settar, Halikul Leyl ve Nehar, La yezal Zülcelal, birdir Allah anın birliğine. Resul-i Enbiya, Peygamberimiz Cenab-ı Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa, Ali evlad Resulü Müştebâ-i imdad-ı ruhaniyetine, bil cümle alemi İslam'ın sıhhat-ü selametine, devletimizin beka-ı temadisine, ordularımızın devam-ı muzafferiyetine, üçler, yediler, kırklar, göçenler demine devranına hu diyelim. Hu. Eli kan, kılıcı kan, sinesi üryan, ciğeri püryan, meydan şehadette Allah yoluna revan. Kahrımız, gazabımız düşmana ziyan, adüvden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Uğrun açık olsun ey serdar mücahit, hüda kılıncını keskin etsin, ömrünü gün gibi medit. Fahri alemi hoşnut ettin, hak gazayı ekberin etsin mübarek ve said.
Nasrun minallahi ve fethun karib. Ve beşşiril müminin.
Ya Muhammed! Yektir Allah! Yektir Allah! Yektir Allah! İllallah!